Gönülden özürlü insanlar azmış. Dünyayı savaşlar, yoksulluk sarmış. Kötüler için dört kitap ne yazmış? Canlara kıyanlar, ırkçılık yapanlar, zulmeden insanlar bizden değildir. Kötüler tanımaz ne kitap ne yasa. Dünyada savaşlar artık son bulsa, Firavun'a ne söylemiş ya Musa? Canlara kıyanlar, ırkçılık yapanlar, zulmeden insanlar bizden değildir. Körelmiş yürekler sevgiyle dolsa, aç kalan çocuklar artık ağlamasa, sevgi için ne söylemiş ya İsa? İnsanı sevmeyen, merhamet etmeyen, kul hakkını yiyen bizden değildir. Hürriyet tükenmiş, bitmiş adalet. Günahsız insanlar çeker eziyet. Ümmete ne söylemiş ya Muhammed? Haline bakmayan, yardıma koşmayan, Allah'tan korkmayan bizden değildir. İnsanı sevmeyen, merhamet etmeyen, kul hakkını yiyen bizden değildir.